Mevzuat, İOS ve Android uygulamalarıyla artık cebinizde. Gün içerisinde yayınlanan değişiklikler cep telefonunuza bildirim olarak düşmektedir. İsterseniz uygulama içerisinden mevzuat değişiklikleri 2021 yılı Aralık ayında yayınlanan tüm değişiklikleri görebilirsiniz. İstediğiniz değişikliğin üzerine tıklayıp değişikliğin içeriğini açabilirsiniz. Sesli okuma özelliği sayesinde sesli dinleyebilirsiniz.
Türkiye Cumhuriyeti Danıştay Vergi Dava Daireleri Kurulu Esas Numara.
Durdurabilir, PDF olarak kaydedip WhatsApp mail olarak gönderebilirsiniz değişikliği. Mesleki bilgiler bölümünden yayınlanan mesleki haberleri takip edebilirsiniz. Pratik bilgiler bölümünden pratik bilgileri görebilir. Makaleler bölümünden yayınlanan tüm makaleleri görebilirsiniz. 2021 yılı Aralık ayı. Makalenin ismine tıkladım. İçeriğini açtı. Makaleyi sesli oku tuşu ile sesli okuyabilirsiniz.
SGK yaptı, maliye niye yapmıyor? Abdullah Tolu yeminli mali müşavir son bir haftadır en çok sorulan
Durdurabilir, PDF olarak kaydedip WhatsApp mail yoluyla gönderebilirsiniz. Favorilerime eklediğiniz tüm değişiklikleri burada görebilirsiniz. Mevzuat içerisinde almış olduğunuz notları buradan görebilirsiniz. Arama yap bölümünden mevzuat içerisinde arama yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, sahte fatura dedim. Ara dedim. Sahte fatura geçen içerisindeki tüm değişiklikleri getirdi. Dilediğinizin üstüne tıklayıp mevzuatı açıp sesli okuyabilirsiniz.
Türkiye Cumhuriyeti Gelir İdaresi Başkanlığı İstanbul.